Selam hamsiler. Bugün bu oyunu oynayacağım. Bunu aile istediği için oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Misafir olarak gireceğim oyuna. Bakalım. Oyun bir İngilizce yazıyor, bir Türkçe yazıyor. Bu ne lan? Adam gibi çeviremediniz mi? Ne güncelleme sıfır şey. Süper oyunun güncellemesi hala gına gelmedi mi? Artık pazarda patates soğan gibi satılıyor mu? Ya ne diyorsun amca, git ha buradan ya. Manyak olarak oynamak istiyorum. Bu zamana kadar hep kaçan taraf olduk. Biraz da kovalamak istiyorum. Bulaşıcı sapık mı? Ne yapıyormuş bu? Elinde bir şey var. Onunla vuruyor. Şimdi anlamadığım bir şey var. Bu neden böyle dönmüyor? Yani üstten aşağı mı böyle oynanılıyor oyun? Yani bakış açı şey üstten yani. Ne yapacağız ya? Manyak olayım dedim ama. Araba anahtarı nasıl alacağım bunu? Anahtarı nasıl alacağım?
Alamıyorum. Ne saçma bir şey. Keşke önce manyak değil de botumu şişirdiler. Bot şişirmişler lan. Kaçıyorlar. Dur. Yakalamam lazım. Şu kapıya neden tıklayamıyorum? Kapıya vuruyorum, olmuyor. Olsana. Delireceğim. Ya ben manyak olmayı bile beceremiyorum ya. Çünkü ben manyak olamayacak kadar ponçik biriyim. <laughs> Ponçik kalbim şu an çok sinirli. Allah Allah. Ne yapacağız burada? Hiçbir şeyde tıklayamıyorum. Bir tek elimde akü takmışlar. Akü nerenize taktınız lan? Durun. Şerefsizler. Ya bir dakika, biz baştan başlayalım en iyisi. Ben anlayamadım bunu. Olmadı. Ne olacak şimdi burada? Ben burada tek başıma ne yapacağım? Sigortayı onarıyorum. Oğlum ben yakalanırım la. Ben biraz eli yavaş biriyim. Ya bir ayağını kurtlar yer der ya. Öyle bir laf var. İşte ben oyum. Hadi kızım onar şunu. Hadi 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 hadi. Hızlı olsana salak karı. Yakalanacağım tanrım, inanamıyorum. Aa, biri gitti. Gitti. Manyak olmayı beceremedik. Bakalım. Nasıl? Aa, diğeri. Diğerini yakaladı bak. Bir yer hatırlıyor musunuz? Buna benzer oyun oynamıştım ben. Ona benziyor. Çünkü aynısı. Hatta çakması diyebiliriz. Şimdi ne tarafa gideceğim? <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Dur dur. Hapşıracağım lan. <coughs> Acaba yaratığı hapşırsam korona olur mu? <laughs> Ay ağzıma saç girdi. Saçlarım yerde geziyor. Oğlum ben ne yapacağım lan burada? Öyle bir yere girdim ki. Aa dur, eczane şeysi. Depo şeysi. Yardım kiti. Ne, ben nereye gidiyorum? Kızım dur. Aa, panoyu onaralım dur. Beraber onaralım dur. Yardım ediyorum sana. Burnum akıyor.
Köpek yardımlaşıyoruz. Yaralı mısın lan Angut? İnsan bir der teşekkür ederim. Salak kara beyinsiz mal. Ulan burada herkes kendi bacağından demek. Bunlara iyilik yaramıyormuş. Görmüş oldum. Anneni satayım. Anneni satayım. Önüne çıktım. Kız sandım onu ben. Onu kız sandım. Ananı satayım. Ananı. Ay yakaladı beni. Beni kim kurtaracak? Ben böyle kaldım. O mentorem. Ne yapacağım? Dur, dur, dur. Dur, dur. Dur şöyle, şöyle. Şöyle. Hayır. Yanlış. Yanlış, burnum akıyor. Yanlış yaptım. Hiçbir kilidi açamadım. <laughs> Geberiyorum. Gebereceğim. Şöyle basarsam belki şansım gider. Şöyle. Yapamıyorum. Aman tanrım. Bir tek yeşillere mi gireceğiz biz? Giriyorum. Ölüyorum. Ölürüm. Ananı satayım. Anan ya. Uf. Tekrar hayatta kalan olacağım ya. Çünkü manyak olmayı beceremiyorum. Oğlum nasıl öldüm lan? Oyunu hiç beğenmedim. Üf. Abi ne yapacağız ya? Herifin üstüne düştüm. Kucağına düştüm yavrum. Sıcağına düştüm yavrum. Dirürürürürü. Çok saçma bir şekilde yaralandım. Cidden saçmaydı. Çok salakça şekilde yaralandım ya.
Ne olacak burada? Üf, sus be. Ne olacak? Aha dur dur dur. Sigorta kutusu bu mu? Dur şunu ona şunu onaracağım. Dur. Tamam onarıyorum. Salakça şekilde herif yaradı beni. Ananı satayım gene mi sen? Ananı satayım ben ölmemiş miydim? Tabi acıyla çığlık atacağım. Yaralandım mal. Ya. Ya kurtarın beni. Help. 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 Aman tanrım. İmdat. Hangisine basacağımı da bilmiyorum ki. Bassaydım bile. Ananı. Her neyse size burada oyunu bırakıyorum. Oyunu hiç beğenmedim. Bu daha önce oynadığım bir tane oyun vardı. Ona benziyor. Beğenmedim ya. Umarım siz videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.